Adam kalkmış şimdi burada diyor ki efendim eğer biz diyor bugün kulağımıza ezan okunuyorsa diyor ona borçluyuz. Ya biz kimseye borçlu falan değiliz ya. Niye borçlu olalım ki? Neden borçlu olalım? Milli mücadele Ayasofya'yı kapatmak için verilmedi. Milli mücadele hilafeti kaldırmak için verilmedi. Milli mücadele efendim camilerde, minarelerde Tanrı uludur diye abuk subuk çığlıklar atılsın diye verilmedi. Milli mücadele Mehmet Akif ya da Rauf Orbay ya da Rafet Bele ya da Kazım Karabekir ya da Ali Fuat Paşa ya da Halide Edip Adıvar gibi insanlar bu ülkede yaşayamaz duruma gelsin diye verilmedi. Milli mücadele İstiklal Mahkemeleri adı altında insanları tamamen zorbaca yöntemlerle yargılayarak olmadık işlerden dolayı idam sehpalarında sallandırmak için verilmedi. Milli mücadelenin bir amacı, bir hedefi, bir kadrosu vardı. Evet, cumhuriyet kuruldu ama nasıl bir cumhuriyet kuruldu? Tek parti cumhuriyeti. Ya ortada açıkça bir tiyatro var. Meclis var ama seçim yok. Cumhuriyet var ama halkın iradesi yok. Şimdi beyefendi diyor ki o gün Ayasofya'nın kapatılması doğruydu, bugün açılması doğru. Oh ne güzel, hem nalına hem mığına, hem ona hem buna. Hem İsa'ya hem Musa'ya. Hem Sezar'a hem Tanrı'ya. Oh maşallah. Pragmatizm, oportunizm. İlke yok. Yani şöyle olsa anlarım ben. Kur'an'a göre şu, anlarım. Kur'an yok ortada. Kemalizme göre şu, Kemalizm de yok ortada. Yani kaypak bir zemin var. Yani Cumhuriyet adı altında halkın iradesine maalesef zincir vurulmuş. Ya insanlar ağzını açamamış. 27 yıl boyunca parti kuramamışsınız. 27 yıl boyunca ya dernek kuramamışsınız ya. Şimdi böyle bir ülkeden bahsediyoruz. Adam kalkmış şimdi burada diyor ki efendim ona borçluyuz. Ya biz kimseye borçlu falan değiliz ya. Niye borçlu olalım ki? Neden borçlu olalım? Biz Allah'a borçluyuz. Hayatı veren o, alan o. Nimeti veren o, alan o. Yaratan o, yaşatan o, öldüren o, dirilten o.
Sorumu cevaplamıyor. Senin üzerinden soruyorum Sayın Başkan.
Bir dakika.
Soruyorum. Atatürk, biz Türkiye'de Atatürkçülerin ceberrut tavrı yüzünden, devletin yasaklaması yüzünden Sayın Kenan Alpay hangi konuyu konuşamamıştır?
Başkanlıktan istifa edeceğim. Buyurun. Tamam. Peki sorunuz netleşti.
Hangi konuyu?
Buyurun.
Ben artık her konuyu konuşuyorum. Ama bunu <laughs> Atatürkçüler ya da Kemalist ideoloji müsaade ettiği için değil. Bu hakkı söke söke aldığımız için. Eğer beyefendinin ifade ettiği gibi, övdüğü gibi, asr-ı saadet olarak nitelediği gibi o tek adam, tek parti, ebedi şef, ulu önder gibi tahakküm devam etseydi, az önce ifade ettiği gibi Tayyip Erdoğan bu ülkede başbakan ya da cumhurbaşkanı olamazdı.
Gerçekten zır cahiller ve delilerle beraber yaşıyoruz şu ülkede. Bu ülkenin başına ne kötülük geldiyse bu putçuluk yüzünden geldi. Taşın, betonun, putun peşinde koşacağınıza biraz akıllanın. Yemin ediyorum Kemalizm yobazlığı ve faşistliği kadar acımasız ve sert bir ideoloji dünyada görülmemiştir. Gerçekten bu putçuluk kafasının dünyada bir tane daha örneği yoktur. Putperestliğin hüküm sürdüğü topraklarda bile bizde olduğu kadar put dikilmemiştir.
Var, caddelerde var.
Olmasın mı? O daha çok olsun. Daha çok olsun.
Ya hangi medeni ülkede bu kadar heykel var ya?
Olmasın mı? Ne demek, o ne demek ya?
Hayır, hayır soruyorum.
Her medeni ülkede heykel var. Her medeni ülkenin meydanlarında.
Hayır böyle Amerika'nın kurucusu George Washington'ın heykeli her yerde var mı?
Bana dünyada Mustafa Kemal kadar heykeli olan bir adam gösterin. Böyle bir şey asla yok. Her milletin tarihinde milli kahramanlar vardır. 3 tane 5 tane heykeli olur. Bu nedir Allah aşkına? Ya yani İbrahim Aleyhisselam putlarla mücadele ettiği zamanda bile bu kadar yaygın put yoktu dünyada. Yeter artık ya.
Kemalistlere sorsanız puta tapmıyoruz derler. İstedikleri kadar desinler. İşte putperestliktir bu.
Hayır, Türk ulusunun imanı derindir. Bu büyük insan, Atatürk, mucizelere ve insanlığın üstüne çıkan bir kahraman, insan silahlarının tehlikesinden masundur. Bütün bir gençlik namına söylüyorum. Atatürk, ulu gazimiz, biz sana tapıyoruz. Bize sen de inan. Hepimiz seni yaşatmak için kan vereceğiz, can vereceğiz.
Arkadaşlarıma dedim ki evet ilahım dedim, yani ilahım artık Atatürk ilahım ve hiçbir kusurunu görmediğim gibi yani Atatürk'e artık tapıyorum, yani 10 yıl önce tapıyorum demezdim dedim. Arkadaşlarım aynı şekilde dediler ki Mine aynı fikirdeyiz. Şimdi dediler bir kusur bulana çakacak vaziyetteyiz. Ve ben bunu çok memnuniyetle karşılıyorum artık.
İnanan inanmayan ilahlaştırıyor. Yeter ya, bıktık.
Yemin ederim ki taş devrinde bile bu kadar cahil insan yoktur. Siz bu toprakların adamı değilsiniz. Nereden türediniz bu kadar? Ayrıca kızını TBMM'de işe sokan desticiden bu kafa yapısındaki Büyük Birlik Belediye Başkanı'nı istifaya zorlamasını bekleyemiyorum. Böyle bir feraset bunlarda yok.
Siz ilah ilan etmişsiniz. Ben de bunun tam tersini söylemeye mecbur bırakıyorsunuz.
Mustafa Kemal 1923'te Bursa'da bir millet ki resim yapmaz, bir millet ki heykel yapmaz, o milletin ilerleme yolunda yeri yoktur demiş ve 45 heykelini diktirmiştir. İlk heykel 1926'da Sarayburnu'na, Osmanlı Sarayı'nın dibine dikilmiştir. Böylece Türkiye, hayattayken liderinin heykelini diken ilk ülke olmuştur. Ayrıca bütün mektep ve resmi dairelere büst konulması talimatı verilmiştir. Böylece yeni bir kazanç sektörü meydana gelmiştir.
Fakat birader her memurun başının üstüne resmi, her meydana heykeli, her mektebin önüne heykeli. Yeter ya. Yeter ya, bizi zorla çıldırtacak mısınız ya?
Lenin, Mussolini, Hitler ve Franco gibi ideolojist diktatörler heykellerini yaptırmamıştır. Lenin'in heykeli ölümünden sonra Stalin tarafından dikilmiştir. Atatürk yaşarken adı şehirlere verilen ve heykeli dikilen Stalin'le beraber ikinci siyasi liderdir. Hatta onun heykeli Stalin'inkinden 3 yıl eskidir. Kaldı ki Stalin heykelleri 1953'teki ölümünden sonra kaldırılmıştır.
Bunları var ya Halk TV delirtiyor. Yemin ediyorum bak orada her şey Atatürk'le ilgili ya, her şey. Ya bir çay tabağı satmak. Bu sevginin neresine denk geliyor? Her şey Atatürk'ün su bidonu, halı. Ya en son gördünüz mü bilmiyorum, pusula satıyorlar Atatürk imzalı filan. Açıyorsun hep Akdeniz'i gösteriyor böyle. Çakallar. Hangi Türk gencinin Atatürk imzalı bir samuray kılıcına ihtiyacı var? Bunu satıyorlar ya. Ve şöyle bir ortam var. Versene size bir aşağı yukarı Halk TV cosplay yapacağım. Klasik bu çalıyor. Önde samuray kılıcı tutan bir adam var. Arkadan ses geliyor. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Gazi'nin mirasını gerçek anlamda yaşatanlar, millete efendilik taslayanlar değil, 85 milyonun tamamına hizmetkarlık yapanlardır. Biz işte bunu sağladık, bunu başardık. Türkiye'yi ayağına vurulan prangalarından biz kurtardık. Bizim dönemimize kadar Türkiye'nin en büyük sorunu milletin kurduğu cumhuriyeti, milletin değerleriyle, inancıyla, kültürüyle hesaplaşma aracı haline dönüştüren istismarcılar olmuştur. Gardırop Atatürkçüleri yıllarca bu ülkeyi ikinci sınıf demokrasiye, ikinci sınıf ekonomiye mahkum ve mecbur etmişlerdir. Cumhuriyete ve kazanımlarına gardırop Atatürkçüleri kadar zarar veren başka bir kesim olmamıştır. Gazi'nin vefatından sonra milleti yıllarca inim inim inletenler işte bunlardır. Milleti mümeyyiz görmeyip yıllarca sandığı önünden kaçıranlar bunlardır. Rahmetli Menderes'ten merhum Özal'a kadar Türkiye sevdasıyla çalışanlara hayatı zindan edenler bunlardır. Güya Cumhuriyeti koruma adına 1960'tan itibaren her 10 yılda bir milli iradeye kastedenler bunlardır. Anadolu insanını takunyalı, örümcek kafalı, makarnacı, yobaz, göbeğini kaşıyan adam diyerek aşağılayanlar bunlardır. Kızlarımızı kılık kıyafetlerinden dolayı üniversite kapılarında ağlatanlar bunlardır. Kadınların sadece okuma hakkını değil, kamuda çalışma ve seçilme hakkını da gasp edenler yine bunlardır. Cumhuriyet mitingleri adı altında Darbe çığırtkanlığı yapanlar bunlardır. Sırf oy tercihleri sebebiyle depremzedelerimize hakaret edenler yine bunlar. Bu faşist zihniyetin mensuplarıdır. Milletle ve milli iradeyle barışmak istemeyen bu çevreler bugün de farklı yöntemlerle içlerindeki nefreti kusmaya devam ediyor. Biz bunların kim olduklarını ve hangi habis niyetlerle hareket ettiklerini gayet iyi biliyoruz.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın.